Şehrimizin değişik yerlerinde, mahalle aralarında kokoreç ve seyyar köfte işi yapan arkadaşlarımızın durumlarına şehir adına güzel bir görüntü arz etmiyordu. Arkadaşlarımızla, başkan yardımcılarımızla istişare ettik. Ne yapalım, bunları bir araya getirelim, nezih bir ortam oluştursun diye proje geliştirdik. Projeyi ihale ettik, görüyorsunuz. Şu anda kaba inşaatı bitmiş vaziyette, sıvaları yapılıyor. yirmi iki tane kokoreç işi ve köfte işiyle uğraşan arkadaşlarımıza kiraya vereceğiz buraları. İnşallah semte yakışır, bu nezih ortama yakışır, hizmet verirler diye düşünüyoruz. Ben şimdiden burada hizmet verecek arkadaşlara hayırlı kazançlar diliyorum. Türkiye'de kokoreç işi yapan esnafın bir araya geldiği, bir iş, iş yerlerinin bir arada olduğu nezih bir ortam olarak ilk defa yapan bir belediye, zannederim ilk belediyeyiz biz. Ondan dolayı da yenilikleri inşallah bundan sonra da Afyon'a kazandırmaya çalışacağız.